Merhaba arkadaşlar, bugün yılbaşı ağacı yapıyoruz. Yani basit bir yılbaşı ağacı. Ledlerimiz bu şekilde olacak. Şimdi paralel bağlayacağım ledlerin katotlarını paralel bağlıyorum. Anotlarını da paralel bağlayıp ilgili ledime göre bir direnç seçip onu da benim Arduino'ma bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi ben havyamı koydum. Şöyle ledlerimi neyle bağlayacağım? Şöyle bakır kablolar kullanabiliriz ledlerimizi bağlamak için. Direkt katotlarını şunlarla birleştireceğim. Yani benim şu kablolarımı açacağım. Onlarla birleştireceğim. Şunun boyu şu kadar. Arkadaşlar ledlerin bu çeltikli kısmı Arkadaşlar kodu da göstermek istiyorum size. Şimdi on üçüncü porttan başladım. Hatta şunu sileyim. For döngüsüyle teker teker yapmak yerine üçten başlayarak toplam on üçten üçüncü porttan on üçüncü porta kadar olan portlarımın hepsi benim çıkış olduğu için i eşittir üçten başladım. Sırasıyla hepsini çıkış yaptım. Daha sonra yine üçüncü portumdan başladım. Sırasıyla on üçüncü portuma kadar bütün ledleri yarım saniye aralıklarla yaktım. Daha sonra bütün ledlerimin hepsini sıfır yaptım arkadaşlar. Low yaptım. Daha sonra on üçüncü porttan başladım. İkinci porta kadar olan ledlerimin hepsini high yaptım arkadaşlar. Low olmuştu. Yani digital write on üç high, on iki high, on bir high gibi devam ediyor. Sonra gecikme verdim. Yarım saniye. Sonra hepsini tekrar low yaptım. Bu şekilde efekt verdim. Siz istediğiniz gibi efekt verebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz şekilde efektinizi verebilirsiniz. Şimdi e, çalıştıralım. Çalışma nasıl çalıştığına bir bakalım arkadaşlar. Hep beraber gözlemleyelim.
Evet arkadaşlar, projemizin son hali şu şekilde. Arduino'muza gerekli bağlantıları yaptık. Gördüğünüz gibi ledlerimiz istediğimiz farklı efektlerle ışık veriyor. Şimdi lambayı kapatıp tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, güzel bir şekilde efektlerimiz mevcut. Şöyle görelim. Evet, efektlerimizi istediğimiz şekilde verebiliyoruz değerli arkadaşlar. Siz de istediğiniz efektleri programda yazarak verebilirsiniz. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.